Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sunumuyla, lezzetiyle özellikle hafta sonu kahvaltılarınıza lezzet katacak nefis bir pankek tarifiyle karşınızdayım. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Karıştırma kabıma iki tane yumurtayı alarak başlıyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Çay bardağı ölçüm yüz mililitre. Mikserin yüksek ayarında çırparak şekerin erimesini sağlıyorum. Diğer kekleri hazırlarken olduğu gibi yumurtayı köpürtüp krema gibi bir kıvam alması gerekmiyor. Şekerin içerisinde erimesi yeterli. Şeker miktarını azaltıp artırarak damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bal ve kahvaltılık çikolata ile yenileceği için bence bu miktar yeterli. Yarım kahve fincanı sıvı yağ da karıştırma kabıma alarak çırpıyorum. Tarifimde iki su bardağı oda ısısında süt kullanıyorum. Sütü de karıştırma kabıma alarak un ilave etmeye başlıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Çırparak unun da karışmasını sağlıyorum. Yumurtanın büyüklüğüne, unun kalitesine göre alacağı un miktarı farklılık gösterebilir. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da karıştırma kabıma alıyorum. Azar azar un ilave ederek pankek hamurumun kıvamını ayarlıyorum. Pankeklerimizin yumuşacık olabilmesi için çok fazla un ilave etmemenizi tavsiye ederim. Ancak çok da yayılan bir hamur olmasını istemiyorum. Pankek hamurumuzun tam da bu kıvamda olması gerekiyor. Hazır olan hamurumu tavaya rahat dökebilmek için böyle bir sıkma aparatının içerisine alıyorum. Böyle bir aparatınız yoksa kepçe ile de dökebilirsiniz. Bu arada krep tavamı da ısıtarak hazırladım. Isınmış tavaya istediğim büyüklüklerde dökerek pankeklerimi pişiriyorum. İster çay saatlerinizde, isterseniz de kahvaltılarınızda büyük küçük herkesin sevdiği bu pankekleri hazırlamak çok kolay. Tavaya aldığım pankekler kızarıp üzerinde gözenekler oluşmaya başladığı zaman hiç bekletmeden çevirip diğer taraflarının da pişip kızarmalarını sağlıyorum. Pankekleri pişirirken tavayı yağlamıyorum. Pişip kızaran pankekleri tavadan alıp bütün hamurum bitene kadar pişirmeye devam ediyorum. Sizler de benim gibi sunumu biraz daha farklı yapmak isterseniz pankekleri daha minik boyutlarda pişirerek çöp şişlerde servis edebilirsiniz. Çöp şişlerde servis edeceğiniz pankeklerin arasında muz dilimleri, çilek ve kivi kullanabilirsiniz.
Ben bugün muz dilimleriyle servis etmeyi tercih ettim. Pankekleri pişirirken kesinlikle yanmaz, yapışmaz bir tava kullanmanız gerekiyor. Bir yüzü kızaran pankekleri hemen çevirerek kısa bir sürede altını da pişmesini sağlıyorum. Bu pankekler yumuşacık sünger gibi bir dokuya sahip. Çok da lezzetli oluyorlar. Pankeklerim artık piştiler ve servis için hazırlıyorum. Çöp şişlerde servis edeceğim pankeklerin üzerinde benmari usulü eritilmiş bitter çikolata kullanıyorum. İsterseniz sütlü çikolata da tercih edebilirsiniz. Üzerine toz antep fıstığı da serptikten sonra servis ediyorum. Süslemek tamamen zevkinize, evde olan malzemelere ve damak tadınıza kalmış. Sizleri bu nefis pankekimin görüntüleriyle baş başa bırakırken bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktifleştirerek yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bu yumuşacık sünger gibi pankekimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.